Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videoma hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Arkadaşlar bugünkü videomda sizlere e, Turkcell T altmışın içini sökeceğim ve de göstereceğim. Benimki bozuk. E, galiba bataryasında bir sorun vardı. O yüzden bu, risk, bu riske giriyorum. Şimdi gerekli malzemelerimiz şöyle bir tane mıknatıs vidalar tutması için şöyle göstereyim. Sonra ben size sizin işinize yaramayacak ama ben bir tane de lazerim var, şöyle bir tane göstereyim. Ben bunu arkadaşlar size şöyle vidanın nereden söküldüğü yansıyor ama şöyle göstereceğim arkadaşlar, vidanın nerede olup nereden söküleceğini öyle göstereceğim arkadaşlar. Bir de telefonumuz var zaten. Tornavidamız şöyle, bunun arkadaşlar böyle uçları çıkıp buna böyle takacağız arkadaşlar. Tabi hangisinin olduğunu bulacağız. İlk önce arkadaşlar arkasını sökmemiz lazım. Ben şöyle şunla bir sökmeye başlayayım arkadaşlar. Evet. Zarar vermeden sökmeye çalışıyorum. Siz de öyle yapabilirsiniz. Ben tornavidayla sökemedim. Tabii siz tornavidayla sökebilirsiniz. Belki ben tırnağımla söküyorum. Tırnağımız da yok gerçi ama şöyle fazla kendirmeden şöyle yavaş bir şekilde. Size arkadaşlar her tarafını çıkartmayacağım. Sadece bataryayı ve birazcık daha ilerisini çıkartacağım. Size öyle şey yapacağım. Evet arkadaşlar, şu anda telefonumuzun dış kabını söktük. Telefonumuzun dış kabı şöyle, şurada kamera şeyi var. Şöyle bir şey arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu telefonumuzun arka tarafı. Burada bir zar gibi bir şey olması gerekiyordu ama ben onu çıkarttım. Şimdi size şöyle göstereyim. Arkadaşlar şurada, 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 başka şurada, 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 bir de şurada vidalarımız var arkadaşlar. Başka vida yok. Şimdi size onları sökerek göstereceğim. Mıknatıs arkadaşlar şöyle bir şey, ben orta yerini çıkartmadım. Tabi. Geçelim arkadaşlar. İlk önce şu bataryanın şurasında zar gibi bir şey var arkadaşlar. Ben onu kaldırarak başlayacağım. Kaldırdım arkadaşlar. Adlarını bilmiyorum. Şimdi vidaları sökmeye başladım. Evet arkadaşlar, videoyu e, söktükten sonra görüşürüz. Videoyu burada durduruyorum.
Arkadaşlar birinci vidamızı söktük. Şöyle mıknatısımızın üzerine bırakıyoruz. Kendisi tutacak zaten. Benim ee, tornavidamın ucu da mıknatıslı. Yani videoyu söktükten sonra hafif ama çekme kuvveti var. Böyle videoya doku-, vidaya çıktıktan sonra şöyle dokunduğumuz zaman hafifçe kaldırabiliyor. Yani tutuyor ama e, normal büyük metaller tutmuyor yani. Yere düşüyor mesela demir kapıya falan attığımızda. İkinci vidaya geçiyorum. Bütün vidaları söktükten sonra görüşürüz arkadaşlar. Toplamda bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane vidamız var. sekiz tane vidayı söktükten sonra görüşürüz. Çünkü video çok uzun oluyor arkadaşlar. Videoyu burada durduruyorum. Evet arkadaşlar, videomuza tekrardan geri döndük. Ben vidaları söktüm. Toplamda beş dakikamı aldı. Neden bu kadar uzun sürdü derseniz, bir tane vidamızın ağzı genişlemişti. Onun için böyle geç kaldım. Birazcık zor oldu. Şöyle mıknatısımızın üstünde vidalarımız var. Bir tane vidamız kalmadı arkadaşlar üstünde. Şimdi tabi telefonumuzun üstünde. Belki demeyi unutmuşum da hatırlamıyorum da e, videoda şey arkadaşlar, ben bu videoyu e, siz telefonunuzu sökün diye yapmıyorum. Ben size sadece e, telefonun içinde neler var işte onu göstereceğim. Telefonu falan göstereceğim arkadaşlar. Telefonumuz böyle yine. Şimdi arkadaşlar ben şu üst taraftan başlamak istiyorum. Kameranın o taraftan orayı söktüm. Şöyle çıkartıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ondan sonra şöyle bir şey oldu. Altını da çıkartıyorum. Durun arkadaşlar. Benim telefonum bozuk olduğu için size bunu yapıyorum. Böyle gösteriyorum. Yoksa arkadaşlar bu riske girmem. Şöyle şunu bir şuradan çıkartalım. Şöyle arkadaşlar çıkarttım. Arkadaşlar bu da bu şekilde. Şimdi arkadaşlar böyle aldım. Şimdi arkadaşlar şurada da ufacık bir bölüm var. Şurada. Onu da çıkartacağım sizin karşınıza. Tabi telefonu kökten sökeceğiz. Çıkarttım arkadaşlar. Şöyle bir şey. Şöyle şuradan çıkarttım. Buradan çıkarttım. Durun size şöyle lazerle göstereyim. Şu tam da şuradan çıkarttım arkadaşlar. Lazerin parladığı yerden.
Şimdi şu üstündeki e, şunları sökeceğiz arkadaşlar. Belki görürsünüz. Şunları sökeceğim. Şimdi sökmeye başlıyorum. Şöyle hafifçe sökeceksiniz arkadaşlar. Eğer telefonunuzun içini merak ediyorsanız hafifçe sökün. Ben size gösteriyorum sadece. Size de yapın demiyorum. Eğer şöyle telefonunuz bozuksa Turkcell T altmış tabi. Gösteremiyorum galiba, gösteremiyorum. Arkadaşlar sökeceğim. Ben size öyle göstereyim en iyisi. Evet, söktüm şu anda. Üst tarafı söktüm arkadaşlar. Sıra geldi alt tarafa. Alt tarafı da söküyorum. Evet, şimdi şuradaki ön kameramız bu arkadaşlar. Ön kamera da çıktı bu arada. Şurada arka kameramız. Şöyle çıkartalım şunu da. Şurada arka kameramız arkadaşlar. Alt tarafları da çıkartıyorum bu arada. Şöyle göstereyim. Şurada ince bir kablo var, onu da çıkartacağım ama onu daha ince bir uğraşla çıkartacağım. Çünkü neden? Nazik olmamız gerek, kibar olmamız gerek. Şu anda çıktı arkadaşlar. Görüyorsunuz parçamız böyle. Kabloyu da çıkartmış oldum. Şu da arkadaşlar telefonumuzun sim kartı yeri. Şöyle göstereyim. Evet arkadaşlar. Şimdi şurada ufak bir bölüm var. Onu da çıkartacağım. Şöyle çıkartayım göstereyim arkadaşlar. Çünkü zor oluyor.
Bitti mi işin, açıyorum.
Hayır.
Oğlum ya, içeri buz gibi oldu orası ya. Bir de ışığı yakıyor boş boş.
Arkadaşlar dur dur. Evet arkadaşlar, videomuza devam ediyoruz. Şu anda yedi dakika sekiz dakika oldu. Evet arkadaşlar, şu anda onu da çıkarttım. Şöyle bir parçamız vardı. Şurada hemen. Şöyle lazerle göstereyim. Hemen şurada arkadaşlar, lazerin parladığı yerde. Orada şimdi size diğer parçayı çıkartacağım. Bataryayı çıkartacağım daha doğrusu. Bataryayı da çıkartalım hemen. Yavaş ve de nazikçe çıkartacaksınız arkadaşlar. Yoksa zarar görebilir. Bataryamız da bu şekilde. Sonra bunu geri birleştireceğiz tabi. Şöyle arkadaşlar. Şunu da şöyle yavaşça çıkartıyorsunuz. Şöyle nazikçe durun, ben çıkartayım hemen. Hmm, şurayı çıkartmamışız. Çıkarttım. Şuraya düştü parçamız.
Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, telefonumuzun da o parçalarını tamamen. Evet arkadaşlar, şu anda şurası şöyle arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şarj yerimiz var işte. Böyle yerler arkadaşlar. Şimdi telefonumuzda daha fazla yer sökmeyeceğim. Şurada telefonu açma kapama yerleri var. Bundan devamını siz belki başka kanallardan izleyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi telefonumuzu geri birleştireceğiz. Şöyle hızlıca birleştireyim. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere demeden önce arkadaşlar, telefonumuzu taktım arkadaşlar. Böyle bir onarım yaptım. Geriden taktım. Size göstermedim ama arkadaşlar bir dahaki sefere yüzde yüz göstereceğim. Videoyu durduruyorum. Evet arkadaşlar, telefonumuzu tamamen taktık. Videomuz bu kadardı. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar bu arada ben Recep İvedik beş nasıl izlenir onu çekmiştim. Kanalımda var. Eğer Recep İvedik altının gelmesini istiyorsanız elli like atın çünkü fazla abonemiz yok. elli like atın yeter. T altmışımız böyleydi. Çalışmıyor ama benimki. O yüzden bu riske girdim. Kanalıma e, like atmayı unutmayın arkadaşlar videomuza. Kanalıma da abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bay bay.